Evet, cümleye selamlar arkadaşlar. Stuttgart'tayız. Stuttgart Derneği'nin kupa töreni vardı. Kupa töreni bitirdiler.
Arkadaşlar süs kuşları var burada.
Yetişemedik.
Kaplamalar var, beyazlar var.
Arkadaşlar kuş getirmişler. Onların ihalesini yapıyorlar.
İçinizde var mı? Sarılar var.
Tabi burada mirolar var, bozlar var.
Limonlar var. Bunlara fiyat vermek isteyen var mı? Bu kuşlardan isteyen var mı?
Taklacı besleyenler de var. Normal süsçü besleyenler de var arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Mirollar vardı en son. Çıktı. Şu anda takkalı.
Arkadaşlar bir çift beyaz takke parçam geldi. Bu kuşlara fiyat vermek isteyen var mı?
Bunlar galiba süs kuşu olabilir. Evet, bu gördüğünüz Avusturya'dan geliyor arkadaşlar.
Beyazlara fiyat vermek isteyen var mı?
Emrah.
Lan korkudan kemik gibi.
Evet, bizim Murat'ımız burada, tanıyorsunuz zaten.
Arkadaşlar beyazlara fiyat var mı?
Bu arkadaşımız Raşit.
Takke perçem beyazlar.
Avusturya'dan.
Hem de at kuyruğu.
Nasıl Raşit? Nasıl buluyor ortamı? Ortam nasıl? Fazla kuşlara para veren yok ama yine de güzel yani, değil mi?
Kalem yok, kalem. Beyazlara fiyat var mı beyler? Çiftine 20 lira geldi. 50 liraymış çifti taban fiyatı.
Evet arkadaşlar, çiftine 50 lira.
Kuş perşembe gözümün önünü göremiyor. Perşembe.
Ortam biraz sakinleşti tabii. Ben mahsus biraz sakinleştirdiğim için.
Arkadaşlar bu kuşlara fiyat vermek isteyen var mı?
Bu da Yaşar arkadaşlar.
Kardeşim.
Nasılsın Yaşar, iyi misin?
Alo. Alo.
Bu da sevdiğimiz bir abimizin oğlu.
Bir daha söyleyeyim.
Abimiz işi olduğu için gelemedik.
Sarı, limon, ondan sonra kaplama, beyaz. Bu şekilde kuşlardan isteyenler var mı? Ona göre çıkartacağım. Var mı abi? Var mı abi? Tamam abi.
İşte
Ya. İstek gelmediği için senin kuşların devamını çıkartmıyor.
ihale ortamı bu şekilde arkadaşlar. Yani çok fazla bir talep olmamasına rağmen yine de bilinen iyi kuşlar güzel fiyatlara gidiyor.
Boz dumanlar çıktı, dumanlar çıktı.
Tabi öyle bilmeyen kuşlar çok fazla para etmediği için insanlar üstüne fazla düşmüyor.
O ne lan?
Ben size şöyle yine bir gezdireyim. Bu şekilde.
Arkadaşlar, dumanlar, boz dumanlı benekliler, takkeliler, bu kuşlara fiyat
Yaşar'ım nasılsın Yaşar?
Sen nasılsın?
Allah kadar çekiyoruz işte, görüyorsun.
Çek çek.
Tanıtım yapıyoruz.
Yakışır.
taban fiyatı taneye lira.
Face da bakalım.
Şey atacağım, YouTube'a atacağım.
Nasıl?
YouTube'a sayfa kurup ya, sayfa atacağım.
Ay YouTube'da mı?
Ha, evet. Yaşar nasıl bilmesin? Bakıyorum arkadaşlar, Yaşar bile bilmiyor.
Güzel güzel. İyi akıl.
Neyse Yaşar da öğrenecek.
İyi akıl.
Evet arkadaşlar. Ortamımız bu şekilde. Abi Galatasaraylısı var, Fenerbahçelisi var. Dostluk her zaman kazanır. Sonuçta burası bir dernek.
Dumanlara bir çift 30 lira geldi beyler.
Ne olduğunu
Hakan abim iyi çeker bunu.
Erkekle dişili dumanlar.
Hakan abim iyi çeker bunu.
Ne çekiyorsun ya?
Kamera.
Bir çift
He, çekerim.
İyi çekersin sen.
Çekiyorum.
dumanlara 30 lira geldi beyler.
Evet arkadaşlar.
Fiyat vermek isteyen var mı? Olmaz diyor abi. Tane 50. Son tane 40. Çifti 80 lira.
Değil mi abi?
Arkadaşlar, bu kuşlara fiyat vermek isteyen var mı? Tane 40 lira. Hepsine mi? Dumanlara çiftine 40 lira geldi. Arkadaşlar, lambayı kapatmayın. Arkadaşlar, buradaki kuşlara fiyat vermek isteyen var mı? Buradaki kuşlara fiyat vermek isteyen var mı? Tane 40.
İşte arkadaşlar ortam bu şekilde.
40.
Size göstermiş olayım. Şöyle en azından dışarıda bir göstereyim.
Bu kuşun tamam fiyatı 40 lira.
Şimdi burası camimizin bir arta kullanım yeri. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı ve Alman bayrağı artı Diyanet'in kendi özdeşmiş bayrağıyla beraber üçü bir arada. Park alanı bayağı geniş. Camide herhalde yeni yapmışlar arkadaşlar. Ben de misafir olarak buradayım. Lokal var. Yemek yapma yeri, yemekhane gibi bir durum yapmışlar. Herhalde etkinlik olduğu zaman işte burada o etkinlikleri değerlendirmek adına yemeklerin pişirildiği yer. Kermis vesaire gibi yerlerin olduğu yerler. İşte gördüğünüz gibi camide burası arkadaşlar. Şu alt kısım komple cami. Üst tarafta da gençlerin öğrenim gördüğü yerler. İşte hocamızın, gelen hocanın kaldığı yer, yattığı yer. Şu şekilde de burada da işte lokalleri var. Kapıyı bir açar mısın? Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, burası da lokal. İşte çayhane vesaire, güzel bir ortam hazırlamışlar kendilerine. Maşallah bayağı güzel. Emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyoruz.
Dediğim gibi de park alanları tam bitmemiş ama yine de bayağı bir düzenlemeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yine biraz bir ihale dönecek olursak orada bir size biraz daha bir çekim yapıp nasıl yürüdüğünü göstereyim. Böyle şekilde de videomuzu tamamlamış olalım. Evet, giriş yerimiz tekrar burası arkadaşlar. Burası da bir kullanım alanı. Evet. Gençlerden kuşa hevesli olanlar var. Şöyle, evet, görüyorsunuz. Kuşlar yine burada. Bu şekilde.
Boz aldı. Hayırlı olsun.
Emrah hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Aldı elimden ya.
Ya. Gene bu Bozcu Emrah. Artık Bozcu Emrah koyacak arkadaşlar.
Vallahi yok. Boz hastası. Kırıkkale kuşu hastasıyım.
Kırıkkale'de aldığı kuşlar hep Ankara kuşu.
Boz dumanlı erkek oyunlu beyler.
Evet arkadaşlar.
Biraz önceki dişinin aynı kanına değiyor. Bu kuşlara fiyat vermek isteyen var mı? Boz dumanlı erkek.
Ali sağlam dişi yok mu içinde? Sağlam dişi yok mu abi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşu bitenler kuşlarını hemen hemen almışlar. Geriye fazla bir kümes kalmamış.
Orada takkalı dumanlı dişi var değil mi?
Beyler.
Hangisi? Dişi. Dişiyi bir çıkarsana. Dişi yok mu? Dişi yok mu? Dişi değil mi? Böyle dişiyi istiyorsan.
Arkadaşlar bu kuşlara fiyat vermek isteyen var mı? 70 lira bağlarız. En son 80 lira.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı sıkılı pazarlar arada sırada etrafta dolaşıyor.
Dumanlar çifti 70 liraya. Sat. 10 liraya da ben vereyim ya. Sat.
Evet, alıcı, satıcı.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun arkadaşımız aldı kuşu.
Neyse arkadaşlar. Bu da bu şekilde size Almanya Stuttgart tarafının, Stuttgart bölgesinin hem ihalesiydi. İhalesinden de size bir kısa bir görüntü sunmak istedik. Umarım beğenirsiniz. En azından yurt dışında ihalelerin nasıl bir şekilde olduğunu böylece size göstermiş olduk. Tabi ortam şu anda sakinleşti arkadaşlar. Bu geldiğimiz yer doluydu. Dolu olduğu anda çekim yapmak istemedim çünkü çok fazla ses çıkıyordu. O yüzden sessiz, sakin bir şekilde
Arkadaşlar, buradaki Vermek isteyen var mı?
geçirmek istedim. Dostluğu, kardeşliğin bir olduğu göstermek amaçlı iki takımımızın formasıyla beraber. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.